Merhaba arkadaşlar, Takı Tasarım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben İlknur Dökmez. 2022 Aralık ayı Dollar Bead Box'un ve Dollar Bead Bag'in paketi geldi. Takı malzemelerinizi güvenle alabileceğiniz bir site. Bu videonun açıklamalar bölümüne linkleri de ekleyeceğim. Fiyatlar konusunda oraya bakabilirsiniz. Ya da sormak istediğiniz sorular varsa bana sorabilirsiniz. Şimdi boncuk kutusundan başlıyorum. Hemen ürünleri size tanıtmak istiyorum. Evet, Dollar Bead Box kutusundan böyle açıklamalı kağıtları çıkıyor. Burada içinde bulunduğu ürünler yazıyor. Ön yüzünde de mesajları var bize Dollar Bead Box'un 2022'de nelerin yenilikler olduğundan bahsediyor. İyi yıllar diliyor hepimize 2023'e girerken ve sosyal medya hesapları da burada. Buralardan ulaşabiliyorsunuz. Dollar Bead Bag'ten veya Dollar Bead Box'tan gelen malzemelerle yaptığınız ürünleri sosyal medya hesaplarından paylaşabiliyorsunuz. 4 milimlik Czech Glass Drag boncukları var siyam olarak. Bir dalda 48 tane var. Gerçekten rengi de çok harika. Şöyle size yakından göstermeye çalışayım. Çok beğendim ürünü. Bununla her şey yapabilirsiniz. Yine bir dal olarak siyam renginde 8 milimlik kalp şeklinde 15 tane olarak böyle boncuklarımız var. Czech Glass kalp boncukları. Çok güzeller. Çok güzel fikirler yapılabilir. Bir dalda 20 tane ve 6 milimlik Czech Fry Polish yani Çek kristali var. Çok güzel. Zilba gümüş renginde. İşçilik de harika. Şöyle bakarsanız. 6 milimlik olması da çok hoş. Yine bir dal olarak ve 20 tane mat olarak 6 milimlik Czech Fry Polish var. Bronz renginde. Çek kristallerini çok seviyorum. Çek boncuklarını. Çok güzeller. Rengi de çok harika.
Bir dal olarak 20 tane ve 6 milimlik Czech Glass piramit boncuğu, bronz renginde opak white olarak, opak olarak beyaz ve farklı farklı renklerde gördüğünüz gibi birkaç tane ton var. Çok hoş. Piramit şeklinde olması da güzel. Yeni bir boncuk. 7 çarpı 13 milimlik jet gold, jet altın olarak 8 tane bir dalda ve dikdörtgen şeklinde. Çok hoş. Siyahın üzerinde altın rengi var. Mesela otantik bir takıda kullanabilirsiniz. Arasına boncuk katıp bileklik yapabilirsiniz. Evet, dizinler bu kadardı. Şimdi paket ürünlere geçelim. Pakette 2 tane var. Önceden de gelmişti hatırlarsanız. Aynı renkte ve farklı renklerde gelmişti. Kariyer boncukları bunlar. Dragon Perle'den biraz farklı, az bir şey. Ama bunlar orijinal kariyer boncukları. Ve iki tane delikleri var bildiğiniz gibi. Yukarıda sağ üst köşede linke tıklayarak Dragon Perle'nin ve kariyerle yapılmış benim kendi özel tasarımım var. Sizler de yapabilirsiniz. Gerçekten çok güzel bir renge sahip. Mat olarak ve bronz renginde. Antik gümüş renginde. Pakette 16 tane var. 5 milimlik ve çok güzel takılar yapılabilir. Boncuk arası olarak kullanabilirsiniz. Ve güzel küpeler, takılar yapılabilir bundan. Üzerine boncukla kaplayabilirsiniz de. 16 tane olması çok güzel. Önceden de farklı renklerde gelmişti. Evet, paketten 14 tane 8 milimlik Czech Fry Polish Jet olarak çıktı. Bunlar doğal taş. Czech Fry Polish olarak ve çok güzel bir renge sahip siyah tonlarda. Çok güzel işler yapılabilir bunlardan. Evet, paketin içinden çok güzel bir antik gümüş renginde bir tane olarak 22 çarpı 27 milimlik. Gördüğünüz gibi buradan yandan delikli. Yukarıda sağ üst köşedeki linke tıklayarak sizler de bu şekilde kolyenizi yapabilirsiniz. Yeni yılda takabilirsiniz bunları da.
Evet, paketten iki tane jet olarak 9 çarpı 13 milimlik böyle oval şeklinde doğal taş çıktı. Jet doğal taşı. Çok temiz bir şekilde yapılmış. Jetler biliyorsunuz hep doğal taş. Evet, paketten Tierkas markasının 12 çarpı 15 milimlik antik altın renginde, yani altın kaplama olarak böyle gül şeklinde bir kolye aparatı, sarkıntı da olabilir, sallantı da olabilir ama kolyeye de çok güzel uyacağını düşünüyorum. Çok hoş, çok beğendim. Tierkas markasının olması da çok güzel. 16 milimlik büyüklüğünde ve 16 tane mat olarak, hafif şeffaf da olarak gördüğünüz gibi çok güzel bir boncuğumuz var. Bu boncuğun adı da katedral boncuğu. Üstü gördüğünüz gibi gümüş, mat olarak da orta kısımları tutarsam daha iyi görünür. Çok hoş bir boncuk. 11 çarpı 12 milimlik pakette 2 tane var. Siyam opal doğal taşı olarak böyle doğal taşlarımız var. Çok güzel. Opal de olması daha çok sevindirdi. Rengi de çok harika. Paketten 2 tane 10 milimlik Çin boncuğu çıktı. Beyaz zilbe olarak ama gerçekten çok güzel yapılmış. Çok güzel, bundan takılar yapılabilir. Küpeye de çok güzel uyacağına eminim. Evet, önceden de çıkmıştı hatırlarsanız. Pakette 8 tane var ama 8 milimlik siyam olarak böyle doğal taşımız var çiçek şeklinde. Çok güzel bir renge sahip. Bu pakette çok güzel ürünler gelmiş her zamanki gibi. 17 çarpı 22 milimlik çek cam boncuğu var. Arı desenli gibi. Bilmiyorum, bu herhalde arı deseni ve üzerinde altın kaplaması var. Beyaz üzerine. Çevirdiğiniz zaman iki tarafı da aynı desene sahip ve bir tane de ortadan deliği var. 10 çarpı 12 milimlik bir tane çek glass'ın kapüşonu var. Çok güzel. Şöyle çevirdiğiniz zaman kırmızı, üzeri konfeti şeklinde. Etrafına boncukla kaplanabilir. Bir şeye yapıştırılabilir.
11 çarpı 17 milimlik paketten 2 tane çıktı. Yine çek cam boncuğu olarak ve üzeri de gümüş olarak, yeşilin üzerine gümüş, bir tane deliği var, çam ağacı. Çok güzel bir bonus olmuş. Bundan çok güzel küpeler yapılabilir. Bir paket dolusu 20 gram yani. Böyle boncuklar var. Çok güzel boncuklar. Evet, elde göstermek mümkün değildi. Çok fazla olduğu için böyle masamın üzerine koymayı tercih ettim. Daha iyi, rahat görebilmeniz için. Üçgen, yuvarlak boncuklar var. Çift delikli olanlar var. Bundan çok güzel takılar yapılabilir bunlardan yani. Çok farklı, güzel. Bonusları için kendilerine çok teşekkür ediyorum. Şimdi çek kristalleri olan torbamıza geçelim. Yani çek boncukları olana. Dollar bead bag yani boncuk torbasına geçiyorum. 3 milimlikten 4 tane dal olarak, 4 milimlikten de yine 4 tane dal olarak çek kristalleri var. Her zaman söylüyorum, boncuk torbası değil, bunlar çek kristalleri. Şimdi 3 milimlikten başlayalım hemen. Şeffaf, yarısı değil. Şöyle baktığınız zaman yakından da göstereyim. Böyle baktığınız zaman görebiliyorsunuzdur. Gümüş renkte olması çok güzel. Adı da Kristal Volcano. Evet, yine seveceğiniz bir ürün. Opak kırmızı renkte. Bu pakette kırmızı renklerde ağırlıklı. <laughs> Ve kırmızı renklerde gerçekten bu aylara çok uygun. Çok güzel bir rengi var. Aynı zamanda mat oluşu da çok güzel. Yine jet olarak böyle 3 milimlik kristalimiz var bir dal olarak. Çok güzel bir renge sahip. Siyah renkte biliyorsunuz jetlerde. Dördüncü 3 milimlik kristalimizde sıra. Bu da çok güzel. Yarısı altın renginde, yarısı değil. Kristal olarak şöyle baktığınız zaman gümüş renkle aynı, biraz önce yarısı mat, yarısı değil. Evet, şimdi 4 milimliklerde sıra. Çok güzel bir kristal, çek kristali, kristal AB olarak Şöyle gökkuşağı gibi aynı zamanda üzerinde görebiliyorsunuzdur umarım. Bir dal olarak çok hoşuma gitti. Evet, ikinci opak yine 3 milimlikle aynı renkte. Şöyle 3 milimliğini de yanına koyayım. Birazdan toplu şekilde göstereceğim zaten. 3 milimlik ve 4 milimlik olarak. Çok güzel, çok hoşuma gitti bu da. Evet, bu da yine kırmızı tonlarında ama biraz hafif metalik gibi. Çok güzel bir kristal. Şöyle yakından da bakın. Son kristalimiz de çok güzel. Yarısı gümüş renginde, yarısı kırmızı olarak. Şöyle çevirdiğimizde yine aynı. 3 milimlik kristallere ve 4 milimlik kristallere toplu baktığımızda ahenklerini görebiliyorsunuzdur. Çok güzel, çok beğendim hepsini. Çok uyumlular. Bunlar iki farklı ürünler, üyelik gerektiren ürünler aynı zamanda. Bunlar boncuk torbasından, yani çek kristalleri olan torbadan, Dollar Bead Bag'ten gelen ürünler. Bunlar da boncuk kutusundan, Dollar Bead Box'tan gelen ürünler. Ben gelen bütün ürünleri beğendim. Çok güzel ürünler bunlar. Eğer bana sorularınız olursa bu videonun yorumlar bölümüne yazabilirsiniz. Bugünlük de bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, sağlıcakla kalın ve hoşça kalın.